Hillary Diane Rodham Clinton 26 Ekim 1947 Amerika Birleşik Devletleri Illinois eyaletindeki Chicago kentinde doğmuştur. 3 yaşında ailesiyle beraber Illinois'e taşınmıştır. Babası Hugh Ellsworth Rodham İngiliz ve İrlandalı göçmenlerin bir çocuğudur ve tekstil endüstrisinde küçük ama başarılı bir işe sahiptir. Annesi Dorothy Emma Howell ise ev hanımıydı. Hugh ve Tony adında iki de küçük kardeşi vardır. Çocukken kilisede ve okulda pek çok aktivitede görev almıştır. Tenis ve diğer spor dalları ile uğraşmış, Brownie ve Girl Scout gibi ödülleri de kazanmıştır. Marion East High School okulunda okumuş, öğrenci konseyi, müzakere takımı ve ulusal onur topluluğu gibi gruplara katılmıştır. Daha sonra Marion South High School'a geçmiş ve burada ulusal hüner finalisti olmuş ve 1965 yılında mezun olmuştur. Ailesi istediği alanda kariyer yapması için onu desteklemiştir. Hillary 13 yaşında 1960 yılının başkanlık seçimlerini yakından takip etmiş ve 64 başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçi aday Barry Goldwater için gönüllü olarak çalışmıştır. Politik kariyerinin başlarında babası gibi komünist karşıtı olan lisedeki tarih öğretmeni ve annesi gibi sosyal adalet gibi konularla ilgilenen, aynı zamanda da bir rahip olan akıl hocası onu çok etkilemiştir. 1965'te Rodham Wellesley Koleji'ne girmeye hak kazanmış ve burada siyasal bilimler üstüne eğitim görmeye başlamıştır. İlk yıllarında üniversitenin Genç Cumhuriyetçiler Organizasyonu'nun başkanlığını yapmıştır. Amerikan Sivil Haklar Hareketi ve Vietnam Savaşı ile ilgili görüşlerinin değişmesi sebebiyle bu pozisyondan vazgeçmiş ve kendine özgü bir muhafazakarın aklı ve bir liberalin kalbi görüşünü benimsemiştir. Martin Luther King Jr.'ın ölümünden çok etkilenmiş ve savaş karşıtı demokrat Eugene McCarthy'nin başkan adayı olmasını desteklemiştir. Rodham daha sonra Yale Üniversitesi'nde hukuk öğrenimi görmeye başlamıştır. Burada Yale Review of Law and Social Action isimli okul gazetesinin editör kurulunda yer almıştır. İkinci yılında Yale Çocuk Çalışma Merkezi'nde küçük çocuklarda beynin gelişimi üstüne araştırmalara katılmıştır. Aynı zamanda çocukların suistimal edilmesi ve fakirlere hukuksal destek sağlayan hayır kurumlarında da çalışmıştır. Göçmenlerin çalışma, yaşama ve eğitim, sağlık gibi sorunları üzerine Marian Wright Edelman ile beraber yaptığı araştırmalar ile ödül kazanmıştır. 1971 yılı ilkbaharında Yale'de bir hukuk öğrencisi olan Bill Clinton ile flört etmeye başlayan Hillary, aynı zamanda sivil özgürlükler, anayasal haklar ve radikal amaçları desteklemesiyle tanınmış bir hukuk bürosunda çocukların vesayeti ile ilgili davalarla ilgileniyordu. Clinton o yaz kendiyle ilgili işleri iptal ederek onunla Berkeley, Kaliforniya'da yaşamaya başlamıştır. Kendini işine ve hedeflerine adayan Clinton, Bill ile tanıştıktan sonra kendini onunla yaşamaya adayacaktır.
Takip eden yazda Demokrat aday George McGovern için başarısız olacak bir kampanya yürütmüşlerdir. Bill Clinton mezun olduğu yıl ona evlenme teklif etmiştir ama bu teklif reddedilmiştir. Yale Çocuk Çalışma Merkezi'nde çalışmaya başlamış ve 73'te yayınladığı hukuk korumasında çocuk ve ilgili alanda pek çok kez referans olarak gösterilmiştir. Richard Nixon'ı suçlayan bir komitede çalıştıktan sonra büyük hukuk firmalarıyla çalışmaktan vazgeçip kalbini izleyerek Bill Clinton'ın peşinden Arkansas'a gitmiştir. 75'te evlendikten sonra 1980'de ilk ve tek çocukları Chelsea doğmuştur. Arkansas'a yerleştikten sonra fakirler için hukuksal destek sağlayan bir klinik kurmuş ve çocukların suistimali ile ilgili davalarla ilgilenmiştir. Bill Arkansas valisi seçildikten sonra da çocukların korunması, eğitimi, sağlığı ile ilgili çalışmalara devam etmiş ve çocuk haklarını koruyan pek çok ulusal sivil toplum örgütünde de yer almıştır. 1993-2001 yılları arasında eşinin başkanlığı sırasında First Lady olarak görev yapmıştır. Ardından 2001-2009 arasında Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda New York eyaletini temsil etmiştir. 20 Ocak 2007 tarihinde 2008 Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimlerine adaylığını koymuş ancak ön seçimleri az farkla Barack Obama'ya kaybetmiştir. 2016 Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimleri için Demokrat Parti'den başkan adayı olmuş ve ön seçimleri kazanmıştır.